Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşım Eymen'le araba yapma oyunu oynuyoruz. Evet, ilk defa bir şey yapma oyunu oynuyoruz. Burada işte araç falan yapıyoruz. Ondan sonra satıyoruz. Oynarken anlatacağım. Kanka bu arada Roblox'tan yaz. Evet, şuradan satmıştık. Ücretsiz varmış. Yanlışlıkla iki iş çaldım anladım. Aha şunlar ücretsiz. Ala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 . Kanka rol şey Roblox'tan yaz. Şuraya götürelim. Orada da yapıyoruz ama burada bir şey var, anlamadım. Bu arada daha çoğa satmaya çalışanlar dolandırıcı olabilir, öyle diyor. Taşı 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 taşı. Metaller tamam. Camı da tamamlayacağım. Eğitimde bir oyun oynattı. Var ya, aşırı saçmaydı. Yani işte yaptı. Böyle şey, ikimiz de eğitimi geçtik. Dolandırıcı olabilir dediği için ben ucuza sattım. Arkadaşım fazlaya satmasına rağmen şey olmuş. Ne diyeyim? Bunların satması bayda bir tane satın alabilirsin. Anan. Ben boşuna mı yaptım burayı? Bir araç geride başlayacağım arkadaşımdan. Hayır. Belki ama o pahalıya satayım diyecek. Hadi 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 hadi. Ya buraya bir güvenlik kamerası koy ya. Çalanlar olabilir. Ah, motor. Şöyle daha işte lazım. Kaynak aga. Yapamadım birinci kaynağı. Hop, kaynakları yaptık. Şimdi şey isteyecek. Ne diyorlar? Heh. Hop. Bu da anlamadım bu arada arkadaşlar. Hop yapalım. Alalım. Hop koy. Hop koy. Hop koy. Hop koy. Aracı sat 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 sat. Hadi gel gel gel. İmzala imzala imzala. Hızlıca alacağım aracı.
Hmm. Hepsi tehlikeli. Hangisi sizce? Bence bu daha az paralı. Onlar çok istiyor. Yes! Paramı kazandım. Başlayın hızlı. E yapmıyor. He. Kendiliğinden yapıyormuş. Kaynak yapacağız. Hop, birinci kaynak, ikinci kaynak, üçüncü kaynak. Hemen şuraya koşalım. Aha, bu sefer dikdörtgen. Hop, tamamladım. Şunu alalım. O imzalarken ben de diğer aracı yapıyorum. Evet, çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bu bunu tamamlayacak. Ee, bu. Çünkü tehlike yoktu. Kaynak yapma vakti. Kaynaktan sonra şeklini vereceğiz arabanın. Hadi. Hızlı olalım. Arkadaşlar çok hızlı oluyor. Başla ismini yazarım ben. Sen ne diyeceksin? Güzel oyun mu kanka? Bence vallahi güzel. Evet yazdı bakın. Ben ben çalışıyorum ya. İşin kurucusu benim. Ben çalışıyorum arkadaşlar. Özeller için oyna dedi. Katıl dedim bakalım. Ee, bu. Paramı aldım. <laughs> Ne yarışı acaba? Ah, özel arabalar. Özel arabalar. Küçük. Aa, ben de yazdı. Bakın şu arkadaşım. Hadi. Bastım gaz arkadaşlar. Hadi. Bitirmem lazım. Birinci olabilirim.
Hayır, öne geçtiler. Ah! Çok çarpıyorum. Hadi. En azından üçüncü olayım. Yapabilirim. Böyle mini game'ler de varmış. Hadi geçtim onu. Birinci lap tamamlandı. Ben bunu geçerim, okey. Birinci gidiyordum. Düştüm sonra. Zaten çarpacağım belliydi. Hadi yaparım ya. Bas Mert. Mert. Ana. Hayır, üçüncülüğe geri düştüm. Kanka sen nasılsın? Kaçıncısın? Kaçıncısın? İkinciyim. Birinciyim. Arkadaşlar hiç çarpmamam lazım. Hadi. Kararlıydım. Ve bunu başardım. on iki bin. Aa, ikinci oldun, helal. Kil çek. Geri git yerine. Arkadaşlar aşırı heyecanlıydı be. Araba yarışı yaptık. Hem araç yapıyoruz hem de yani arabalık işte böyle. Hem yarışlara katılıyormuşsun. <laughs> on iki bin geldi arkadaşlar bu arada. on iki bin az değil. Şöyle şunları yaparken ben bir yardımcı işçi alayım. Hop. Şöyle işçi aldım. Tamam, onu da yap Çiko. Ama bence bu. Gökyüzünden bir hava damlası düşer. Özel bir ödül onun bulan ilk kişi ol. Eh, bu ödül damlası mı düşüyor, düşüyor, bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Saldırın! Tabela da koyduk, güzel. Saldırın! Bir yerde bir şey varmış. Ne acaba? Nasıl bir şey? Onu da bilmiyorum ki.
Saldırın arkadaşlar. Ah, şu mu acaba? Bir şey var orada. Şey, bir ödül varmış. O da ilk alanda ne olacakmış o ödül? Galiba burada. Bak burada, burada. Burada. Nereye gittin? Arkandayım. Heh, hayır, arkana dön. Gel bak, zıplıyorum, hayır. Zıplıyorum bak. Yola çık, zıplıyorum, arkandayım. Arkandayım. Gel, galiba burası. Bir dakika dur diyor. Ha, araba çıkar. Ben aracımı almaya gidiyorum. Aracımla geleceğim, orada yarış yapacağım galiba. Saldırın. Para için. Para için değil mi? Gitme. Süre bitmeden çizgiye geçme. Hangi çizgi? Çizgi nerede? Ama çizgi yok. Arkadaşlar çizgiyi bulamadım. Çizgi yok. Ama çizgi yoktu. Aa, katıl. Yarış tamamlayamadın. Hayır. Tamamlamalıydım. Aha. Araç yarışı. <laughs> Yine birinci ben olacağım biliyorsun değil mi? Eymen. Bak nasıl da basıyorum, izle. En fazla üçüncü olacaksın işte. Değil mi Eymen? En fazla üçüncü olacaksın. Ay en az üçüncü. En fazla da ikinci değil mi? Ha? Ben sana proyum.
Yarışı öğrendim. Hızlı olan kazanıyor. Eymen sonuncu gidiyorsun. Yoksa bot musun? He? Bakalım bot muymuş? Eyvah. Onu açacağım diye çarptım. Yok bir şey demiyor. Arkadaşlar herkesi yeniyor muyuz? Piu. Piu. Evet arkadaşlar son lapa geliyoruz ve onları bir basmışım. Yani ezdim onları. Ben bu arabayı öğrendim. Ah. Son düzlük olamaz. Son düzlükte hata yaparsam ağlayabilirim. Tamam artık hata yapmam. Görüşürüz. Hadi geçersin onu. Aga be. Ah, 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 ah. Ez. Ezik değil miler arkadaşlar? Yorumlarda siz buna karar verin. Aşırı ezik davranmıyorlar mı? Hani tek yapacağın arabayı süreceksin. Değil mi Eymen? Ve birinci oldun diyor bana. Server'ın birincisi. İkinci kere birincisi. <laughs> Malzeme kalmamış. Malzeme alıcı lazım bize. Koy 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 koy. Heh, bitirdim. Şöyle kayda yapayım da hızlı olalım. Hmm, altı binlik. Hiç risk atmayacağım. Hadi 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 hadi. Otomatiğe bağladım.
Acaba neler olacak? Kanka bir şey alsana, ne yapıyorsun? Oh. Buna vereceğim hadi. Evet, dolandırıcı değilmiş. Herkes adam oluyor be. Nasıl? Basmadım mı ben ona? Ne kadar? Hop. Şöyle. Tamam, bunu sadece ve onu yapacağım artık. Evet, çok hızlı araçlar yapıyorum. Çalışın işçiler. Bu oyun bayağı eğlenceliymiş. Bunun part ikisini de çekeriz. Değil mi? Değil mi? Bunun part ikisi gelir mi? Evet yazdı bakın. Bunun part ikisi gelecek yani. Siz de e, e, beğenip beğenmediğinizi söyleyin. He, bu arada yayınlarda başlayacağım bir hafta sonra, yani hani on beş gün tatil gelecek ya, o zaman yayınlara da başlayacağım. Her gün e, dört üç gibi yayın açmaya çalışacağım sıkıntı çıkmazsa. E, bunu satacağız. Bu az. Bu. Evet. Hadi bakalım şu yarışı da bitirelim. Bu videomuz burada bitsin. Part ikiyi bu arada yayında da çekebiliriz, haberiniz olsun. Evet, bastık. Mert sol kullardan gidiyordu. Onu yanlamaya çalışanlar vardı. Mert izin vermemeye çalışıyordu.
Pozitasyonun yanında bir yazıyor. Kaçıncı sırada olduğunuzu gösteriyor. Mesela ikinciyim, birinciyim. Gördüğünüz gibi şu anda birinciyim. Çünkü oho bir yere çarpmış. Ben geldim. Hiç kimse birinci olamamaya başladı. Şu yarış da bitsin. Videomuz bitecek. Ne yazdın kanka? Boşluklu yaz, gözükmüyor. Aa, kod varmış arkadaşlar bu arada. Onu yazayım. Kodlar nereden giriliyor? Heh, kodlar kısmı bura. Göstereyim. beş K'lı kes, hepsi büyük olacak. beş K'lı kes. Geçersiz kod. beş K'lı kes. beş K'lı kesmiş. Evet, beş K'lı kes. Arkadaşlar bu kodu direkt kullanıp daha iyi olabilirsiniz. Biz daha yeni fark ettik. O yüzden olmadı. Eymen, senin yanına bir geliyorum. İstiyor, istersen bitirelim. Aşağı iniyor sanki. Neyse. Geldim mi senin bölgene, neredesin? Hah, buradasın. Gel bu videoyu burada bitirelim, gel. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.